Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta kupa ve görev kasmayı hedefliyorum. Şu anlık gidiyoruz. Evet. Hı. Bedava mega kutu aldık. Bedava mega kutu aldık. Bir dakika. Bir dakika. Neyse. Boş verin. Boş verin siz onu. Bir dakika. Dur. Aa, güzel ha. beş yüz beş yüz bin. Aa, mega kutu var lan. Ama yine kasmayacağım. Evet, mega kutu açıyoruz. İnşallah altı yazar. Bas. Lan niye beş yazıyorsun? Olmaz ya. Neyse, mega kutuya geldik de biraz da böyle kupa kasalım buna. Yani güzel olur açıkçası. Ee, kimle kasalım? Kupası düşük olan. Dynamike'ı bir yüz kupa yapalım. Normal hesap olsun. Evet. Başladık. Lan lan gelme. Gelme. Aha.
Kazandık. Bir daha bakalım.
Who wants some T N T?
Arkadaşlar bu bu videoya eğer bir kişi, sadece bir kişi beğenirse bu hesabı üç bin yapacağım. Yani yarın üç bin olacak. Ya şimdi bir de okul var. Yani ödev vermezseler üç bine yapacağım yani. Lan tam alacağım şey. Gel lan sıkıyorsun. Korkuyor musun ha? Korkuyor musun? Korkuyor musun? Evet, bir on para lazım.
I've got a short fuse.
Ben internet çekmiyor ya. Of, internet çekmiyor. Çıkıp gireyim bari. Aa, internet gitmiş ya. Biraz bekleyelim. beş dakika ama ya. Bir dakika, internet geliyor. Birazdan.
Tamam, internet geldi.
Here, birdie, birdie, birdie.
Tamam, doksanda kaldık da sekiz yüz altmış dört.
Sorry, noob.
Bu videoyu bir kişi beğenirse bir kişi bak. Boğa'yı alacağım.
Day and night cannot dwell together.
Yarın boğayı almış olacağım. Yani kupa kasacağım yok. on dakikalık video çekeceğim yine. Başka hesaba geçeyim ben. Mesela en iyi, en çok kupalı ve en çok kar- karakterli hesabıma geç, geçiyorum.
You can't get away from me! Ever!
Lan bu hesap ne ara otuz iki şey oldu ya. Ama büyük kutu var. Ama görev ne var ki ya? Görevde zor bir, bu hesapta zor yapılır görev. Neyse ben kupa kasayım. Geçen bölüm yine bir bölüm me Megi kasmıştım. Yine kasayım Meg'le ya.
This is so exciting! I'm winning!
Ama bak sen niye hakikaten abi sen niye, niye bulaştık ya? Meg'le de kupa kasılmıyor ya. Neyse bari böyle beş yüze yakın kupalarda kasalım. Valla en yakın Colette var ama tamam, Colette'le kasalım bari.
Don't run away! I see you! I'm gonna chase you! I'm gonna...
No rest for the wicked.
Ha, ben niye eksik kasıyorum bu hesaba? Ben en iyisi bu hesapla oynamayayım ya.
Cool brawlers.
Videoyu mu kapatsam ama bir şey de yapmadık. Video mu kapatılır ya? Gel la bari.
No rest for the wicked.
İki dakika kasalım. Of.
No rest for the wicked. No rest for the wicked.
Kupa kasacağım diye oyuna girdim. Kupam eksiliyor ya. Lan yürü git. Belanı benden bulma. Lan yürü git. Al ne oldu lan? Ha? Biraz kısalım ya. Evet.
Lol. I'm just gonna rest here.
Değil, Edgar'ı alabilirim yani. Neyse altı kupa yine iyi.
No rest for the wicked.
Aga ya hiç kupa kasamadım. Hatta bir kupa bile eksildik ama on, on dakika on bir dakika hep çekeceğim videoyu öyle yani. Artık öyle. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer dediğim gibi bu videoya eğer bir kişi, sadece bir kişi beğenirse o e, Tomar yedi yüz elli üç hesabını iki bin sekiz yüz altmış dört kupa onu üç bin yapacağım. Eğer siz bir like, sadece bir kişi beğenirse. Evet arkadaşlar, görüşürüz bir sonraki videoda.